Merhaba arkadaşlar, Zena peeling yaptırıyorum. Bu işlemden önce yüzümü temizlediler. Daha sonra peelingi sürdüler. Peelingi sürerken çok felaket derecede yüzüm yanıyordu. Sanki içerisinde cam parçacıkları varmış gibi bir acı vardı. Sürme işlemi tamamlandıktan sonra beş dakika bekledik. Daha sonra havluyla yüzümü temizlediler. Bu işleme başlamadan önceki yüzümün hali.
Bu da işlem sonrasında kullanmam gereken güneş kremi. İşlemden birkaç saat sonraki yüzümün hali. Güneş kremini iki saatte bir yenilememi söylediler. Fazlalığını peçeteyle almamı söylediler. üç gün hiçbir şekilde su değmeyecek. Burada yüzüm hala çok yanıyor. Elimi dokunduğumda sanki iğne batırıyormuşum gibi bir acı hissediyordum. Ertesi sabah yüzüm bu şekildeydi ve yanması devam ediyordu. Elimi çok zor dokunuyordum. Güneş kremini sürerken bayağı zorlanıyordum. Hatta kalan güneş kremlerini peçete yardımıyla silemiyordum bile. Yine ikinci gün akşam saatlerine doğru. Bu üçüncü gün arkadaşlar, artık acısı yoktu. Yüzüm biraz daha sertleşmişti ve güneş kremini kat kat sürdüğüm için bembeyaz görünüyordu. Bu dördüncü gün. Dördüncü gün artık yüzümü yıkamıştım. Yani yıkamaktan kastım yüzüme su tutuyordum sadece. Hiçbir şekilde elimle ovmuyordum. Güneş kremini artık dört saatte bir sürmeye başlamıştım. Beşinci gün arkadaşlar. Çıkan derileri makasla kesiyordum bir yere takılmasın diye. Burada lekemin gitmediğini fark ediyorum. Altıncı gün çok yoruldum çünkü derilerimin tamamen soyulması lazım ama hala soyulmamıştı. Yedinci gün arkadaşlar çıkan derileri ilk önce kestim makasla, daha sonra yüzümü yıkadım. Kuruduktan sonra yüzüm bu şekildeydi ama rahatsız olduğum lekelerde hiçbir şekilde azalma göremedim. Sekizinci gün hala dört saatte bir güneş kremimi sürmeye devam ediyorum. Bu arada yüzümü dördüncü gün yıkadım ya arkadaşlar. Dördüncü günden sonra her gün yıkamaya devam ediyorum.
Bu yüzümde işlem uygulanmadan önce olan ki leke arkadaşlar. Bu da işlem uygulandıktan sonraki leke. Sekizinci gündeyiz. Yüzümü yıkadım ve o lekenin gitmediğini, daha da büyüdüğünü gördüm. E sonra insan ister istemez üzülüyor. Paramın gittiğine mi yanayım, o kadar canımın acıdığına mı yanayım? Neyse arkadaşlar, dokuzuncu gün yüzüm bu şekilde. on birinci günde falan yüzüm tamamen soyulmuştu. Tamamen soyulduktan sonra fotoğraf çekmemişim çünkü hiçbir etkisini görmedim. Yani bende hiçbir etki sağlamadı bu peeling. Ne lekelerim gitti, ne gözeneklerim sıkılaştı. Tabii herkes de farklı etki gösterebilir ama ben de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sağlıkla kalın.